Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz Derya?
Bugün biz cüzdan yapıyoruz. Ben şimdi kendime cüzdan yaptım. Sıra Mira'da. Mira da şimdi kendine bir cüzdan yapacak. Hadi biz başlıyoruz. Sizin görebileceğiniz şekilde çekiyoruz. <laughs> Evet hadi Mira. İlk önce böyle katladık biz. Başladık. Sen göster. Evet bu şekilde katladık. Şimdi tekrardan katlıyoruz. Bir dakika. Tekrar açıyoruz. Açtık. Sonra bu şekilde yapıyoruz. Önce bir yarısını tekrar kapatıyoruz. Evet. Kapat. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Böyle yapıyoruz.
Görünüyor, tamam. Evet. Şimdi diğer kısmını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi diğer kısmını yaptık. Evet, şimdi ters şekilde buraya doğru yapıyoruz. Evet, doğru. Arkadaşımız zeki olduğu için hemen çözdü olayı. Evet, gördüğünüz gibi. Ay böyle değil de nasıl arkadaşlar, bismillah.
<laughs> Arkadaşlar iki tane.
Bir saniye. Tekrardan böyle yapıyoruz.
200 TL koymuşum buna.
Tekrar bir kat daha katlıyoruz. Bir kat daha katlıyoruz. Bir kat daha bu şekilde yaptıktan sonra cüzdanımız hazır. Evet, bakın.
Yaptı. Ne oldu?
Bir dakika. Buradan.
Hani benimki olmadı.
Buradan. Dur bakayım.
Benimki olmadı.
Bakayım seninkine. Ha, dedim ya bir kere de böyle katlıyoruz. Bak bir kere daha katlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bir kat daha katladıktan sonra evet arkadaşlar, Mira'nın da cüzdanı.